Sen iyi misin Tunç? Ha? Solgun görünüyorsun biraz.
Dursun abiyi düşünüyorum. Benim yüzümden öldü.
Tunç seninle hiçbir alakası yok. Dursun'u kim öldürdüyse o suçlu.
Belki benim ölmem lazımdı.
Tunç yapma Allah'ını seversen, ne biçim laflar bunlar?
Düşününce mantıklı geliyor. Ölmek bütün bunları yaşamaktan daha kolay sanki.
Evlat, korkutma bizi. Bak, biz senin güvenliğin için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Sen de biraz gayret et ha. İyi olmak için çabala sen de Tunç.
Burada iyi olmak mı? Çok zor Rıza amca. Babam nerede? Niye gelmedi sizle?
Buradaydı ama gitmek zorunda kaldı. Yine gelir o seni görmeye.
Gelir tabii, gelir. Gene gelir tabii.